Sevgili gençlerim merhabalar. Ee, güzel bir permütasyon e, sorumuz var gençler. Şimdi üç evli çift e, ve iki bekardan oluşan sekiz kişilik bir arkadaş grubu aşağıdaki koşullara uygun biçimde yan yana dizilecek ve fotoğraf çektirecektir diyor gençler. Sorumuz biraz okunmuyor ama ben size okuyunca e, umarım faydası olur. Çift, e, çiftlerin her biri eşleriyle yan yana oturacaktır diyor. Bekarlar yan yana olmayacaktır diyor. Buna göre bu kişiler kaç farklı biçimde fotoğraf çektirebilir diyor gençler. Şimdi şunu yapacağız. Şimdi üç evli çiftimiz var. Gençler evli çiftlere şöyle yapalım. Evli çiftlerimizin e, erkekleri A, bayanları da küçük A olsun ilk evli çiftimizin. İkinci ekibimizin de B'ye küçük B olsun. Üçüncü ekipte de C'ye küçük C olsun. Gençler ilk şartımız ne? Çiftlerin her biri eşleriyle yan yana olacaktır diyor. Yani bu arkadaşları bir kişi gibiymiş gibi alacağız gençler. Dolayısıyla ne yapacağız gençler? bir, iki, üç. üç faktöriyel diyeceğiz gençler. E, en nihayetinde sıralama yapıyoruz. Bu arkadaşlar da, bu evli adamlar da kendi arasında yerleştirebilir. Mesela erkek bu tarafta, kadın bu tarafta, kadın bu tarafta, erkek bu tarafta. Yani iki faktöriyel. Bu e, B B ekibi de iki faktöriyel. Bu C C ekibi de iki faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Devam ediyorum. Diyor ki bekarlar yan yana olmayacaktır. Gençler e, kaç tane bekarımız var? iki bekarımız var değil mi? Bekarlarımız ya şuraya oturabilir, ya şuraya, ya şuraya, ya da şuraya oturur sevgili gençler. En nihayetinde ilk bekarımız nereye oturabilir? Buraya oturabilir değil mi? Yani oturabileceği kaç farklı yer var? bir, iki, üç, dört. Buna dört diyorum gençler. İlk bekarımız oturdu gitti. Geriye bir, iki, üç farklı yerimiz kaldı sevgili gençler. Dolayısıyla üç faktöriyelimiz burada altı yapıyor. Çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı on iki yapıyor. Gençler iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz çarpı altı çarpı on iki gelmiş oldu. Gençler altı kere sekiz kaç yapmış oluyor? kırk sekiz. kırk sekiz ile de on ikiyi çarpacağız. altı kere e, sekiz kere iki on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz bir daha dokuz. Buradan sekiz. Buradan da sevgili gençler dört gelmiş oluyor. Burası altı. dokuza sekizi toplayınca e, on yedinin yedisi elde var bir. dört bir daha beş. beş yüz yetmiş altı tane durum söz konusu gençler. Şimdi gençler e, özet geçmek gerekirse şimdi üç evli çifti önce sıraladık. Akabinden bekarlar yan yana olmayacaktı. Onu sıraladık ve sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Umarım faydası dokunmuştur sevgili gençler. İyi çalışmalar diliyorum.